İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda iki bin yirmi beş yılının ilk dört ayında trafik ekipleri tarafından helikopter ve drone ile havadan yapılan trafik denetimlerinde otuz yedi bin elli altı araç ve sürücüye işlem yapıldığını duyurdu. Şehir içi ve şehirler arası karayollarında trafik ihlallerini önlemek amacıyla trafik yoğunluğunun ve kaza riskinin arttığı yol güzergahlarında helikopter ve drone gibi hava taşıtlarını trafik denetimlerinde etkin bir şekilde kullandıklarını ifade eden Yerlikaya paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Emniyet ve jandarma trafik ekiplerimizce yirmi dört Nisan bir Mayıs tarihleri arasında üç milyon altı yüz on dokuz bin otuz sekiz araç denetlendi. Mevzuatta izin verilmeyen araçlara çakar takarak kullanan otuz dokuz sürücüye işlem yapıldı. Hız ihlalinde bulunan yüz elli bir bin üç yüz doksan iki, periyodik muayenesini yaptırmamış yirmi yedi bin yüz doksan yedi, emniyet kemeri kullanmayan yirmi beş bin sekiz yüz on beş, sürücü belgesiz araç kullanan on altı bin altı yüz yirmi iki ve zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunmayan yedi bin üç yüz bir olmak üzere diğer işlemlerle birlikte toplam dört yüz doksan altı bin doksan beş araç ve sürücüye işlem yapıldı. Yolculuklar sizleri sevdiklerinize kavuşturmak için vardır, ayırmak için değil dedi.